Geldiler. Buyur İsa'cığım.
Ya Poyraz abi, babamdan ne zamandır mektup gelmiyor. Biz yazmıyoruz ya ondan herhalde. Bir mektup yazsak nasıl olur?
Hani babası Libya'da ya Poyraz abisi.
Senin baban Libya'da değil İsa'cığım.
Nasıl yani?
Basbayağı. Senin baban hapiste. Annen saklıyor senden. O baban yazdı zannettiğim mektuplar var ya. Ben yazdım onları.
Siz ne diyorsunuz Poyraz Bey ya?
Benim artık yalan söylemeye gücüm kalmadı Ümran Hanım. Bitti. Hele ki böyle çocukların. Bilsin gerçeği. Bilsin. Hangi gerçek bir yalandan daha fazla acıtır ki?
Poyraz abi, <laughs> dalga mı geçiyorsun?
Hayır İsa'cığım. Dalga geçmiyorum. Çok ciddiyim. Senin baban Libya'da falan değil. Senin baban hapiste.
Alacağınız olsun Poyraz Bey.
Biliyordum zaten. Tahmin etmiştim. Benim babam bu kadar güzel mektup yazmaz demişti. Beni bu kadar sevmez demiştim. Olsun be Poyraz abi. Ben yine de o mektupları babam yazmış gibi okuyacağım. Olsun.
Sen yine de yaz babanı be. Tamam mı?
Yazarım Poyraz abi.
Oğlu için yapmış baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.